Merhaba, hoş geldiniz değerli izleyenler. Parlak Fikir programı ile karşınızdayız. Ben Naz Özdeğirmenci. Bugün elektronik güvenlik sektöründe yenilikçi yaklaşımları ve yüzde yüz yerli teknolojisiyle dikkat çeken bir şirketi konuk ediyoruz. Konuğumuz Miafon Teknoloji kurucu ortağı Hulusi Şirikçi. Kendisiyle elektronik güvenlik alanında mobil diyafon sistemiyle sektörde çığır açan çözümleri, yerli teknolojinin önemini ve Miafon'un gelecek hedeflerini konuşacağız. Hulusi Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Naz Hanım, teşekkür ederim.
Dilerseniz genel bir değerlendirmeyle başlayalım. iki bin yirmi dört yılı elektronik güvenlik sektörü için nasıl geçti?
Tabii.
Bir tarafta ekonomik koşullar, işte dijital dönüşüm, kullanıcı taleplerindeki değişimler, bunların hepsi sektöre nasıl yansımalar yarattı?
Aslında sektör olumlu yansıyor. E, maliyetlerin artması insanların daha çok teknolojik çözümlere e, yönelmesine sebep oluyor. Çünkü teknolojik çözümler genelde daha ekonomik olduğu ve daha pratik olduğu için e, bu elektronik güvenlikte genel teknoloji sektörüne de olumlu olarak yansıyor Naz Hanım.
Hı hı. Evet, şimdi elektronik güvenlik sektörünün hızla geliştiğini konuşuyoruz. Ancak e, aynı hızda tehditler de e, evriliyor, değil mi? Yani siber güvenliği çok konuşur olduk. E, bu dengeyi sağlamak için sektörün nasıl bir e, yol haritası izlemesi gerektiğini düşünüyorsunuz?
Tabii bu güvenlik ve altyapı konusunda tedbirlerin alınması gerek.
Hı hı.
Ee, kullanıcıların dataları, verileri çok önemli. Ee, her firmanın açıkçası her yapının kendine göre bu altyapıları hazırlayıp verileri daha güvenli hale getirmesi lazım. Kullanıcıların bu konuda tereddütleri oluyor ama her firmanın kendine göre tedbirleri var ve bu konuda gereken önlemleri alıyorlar Naz Hanım.
Evet, peki fiziksel güvenlik çözümleriyle siber güvenliği e, birleştiren teknolojiler geliştirmek mümkün mü?
Şöyle, yani fiziksel güvenliğin kullanıldığı farklı yerler var ama artık öyle teknolojik ürünler var ki artık fiziksel güvenliğe ihtiyaç duymuyor.
İhtiyaç yok. Hı hı. Peki şimdi e, elektronik güvenlik ürünleri acaba daha ne kadar akıllı hale gelebilir? E, bir konumuz da o, yani teknolojiyi konuştukça işte bardağın dolu tarafını, e, boş tarafını e, konuşuyoruz ve akıllı hale geldikçe aslında e, kullanıcıların bu teknolojilere uyum sağlama süreçleri de zorlaşıyor, değil mi? Sizce e, bu konu nasıl değerlendirilmeli?
Şimdi e, teknoloji geliştikçe aslında bizim hayatımızı da değiştiriyor.
Hı hı.
Biz mesela kendi ürünümüzde de bunu gördük. İnsanların hayatında hiç kullanmadığı bir ürünü onlara sunmaya başladık.
Evet.
Tabii ilk başta e, her üründe bu oluyor açıkçası. Yani biz kendimizde de bir tuşlu telefondan akıllı telefona geçerken zorlandık.
Hı hı.
Ama ne kadar kullanımının kolay olduğunu, hayatı kolaylaştırdığını ve pratik ve ekonomik olduğunu gördükçe kullanıcılar da elektronik güvenliğe doğru yöneliyorlar.
Evet, şimdi bu dijitalleşmenin biz aslında pandemi dönemiyle birlikte daha da arttığını görüyor, gördük. Pandemi döneminden bu yana sektörde nasıl değişiklikler gördünüz?
Ya çok ciddi değişiklikler oldu. Mesela bizim kendi ürünümüz için bahsedeyim ben. Mobil diyafon ürünü.
Hı hı.
Şimdi biliyorsunuz pandemide ister istemez kapanmalar oldu. Hepimiz evlerimizde oturduk. Yani markete bile gidemediğimiz için her ürünümüzü kargo ile sipariş ettik. E şimdi sitelerde, apartmanda oturanlar bir baktılar diyafonları bozuk. Kargo geliyor, ulaşamıyor, gelemedim diye e, bu tarz iletişim problemleri oldu. Ve diyafon e, ürününde özellikle e, bina içi haberleşme ürünlerinde ciddi bir talep artışı oldu. Çünkü bu iletişimin sağlıklı Olması lazım ki e, bu kargoyla ve diğer e, gelen misafirlerle olan e, diyafon kullanımı daha rahat olsun.
Peki sektördeki diğer çözümlerden farkı nedir bu geliştirdiğiniz mobil diyafon sisteminin?
Bizim en büyük farkımız donanım olmadan olması. Yani herhangi bir donanıma, altyapıya, kablolamaya ihtiyacı yok. E bu da ne yapıyor? Hem pratik ve ekonomik olmasını sağlıyor, hem de biz bir mobilize katıyoruz. Yani bizim ürünümüzde, şimdi normalde daire içi kullandığınız diyafonda siz sadece evinizde olurken e, iletişim sağlayabiliyorsunuz. Ama bizim ürünümüzde siz evinizde değil, şehrinizde değil, hatta yurt dışındayken bile bir kargonuz gelirse veya bir siparişiniz gelirse e, güvenliğinizle konuşabiliyor, kapınızla görüşüp e, karşılıklı buna karşılayabiliyorsunuz kargonuzu.
Evet, biraz da Hulusi Bey bunun inovasyon sürecini konuşalım mı? Çünkü elektronik güvenlik sistem, sistemlerinde bir çığır açan bir ürün bu Türkiye'de.
Evet.
Bir taraftan yerli olduğu ve küresel tarafta nasıl avantajlarınız olduğundan da bahsedeceğiz. Ancak bu inovasyon süreci nasıl gerçekleşti?
Şimdi e, öncelikle bunun aslında dünyada da çok fazla örneği yok. Hı hı. Türkiye'de ilk olarak bu ürünü biz geliştirdik. Yani diyafonlardaki arızanın, problemlerin çok fazla olduğunu gördüğümüz için bu cihazlar zamanla değiştirilmesi gerekiyor. E, cihazın yenilenmesi gerekiyor, kablolamasının gerekiyor ve bundan dolayı da ciddi bir yatırım gerekiyor. Şimdi site yönetimleri ve apartman yönetimleri zaten para toplamakta zorlanıyorlar. Biz de dedik ki hem bu donanımın hayatımızdan çıktığı, kablolamanın kalktığı ve yatırım yapılmayan ekonomik bir sistem geliştirelim. Ve bu esnada bizim mobil diyafon ürünümüz Miafon çıktı. Ee, insanlar kesinlikle herhangi bir yatırım yapmadan saatler içerisinde sistemi biz beş yüz bin, iki bin dairelik siteleri kurabiliyoruz. Ee, ve bu hem ekonomik bir sistem oluşturdu, artı dediğim gibi mobilite kattı. Evinizde olmasanız bile güvenliğinizle görüşebiliyorsunuz.
Evet, yani şimdi özetle aslında bu mobil diyafon sistem, sistemleri yalnızca bireysel kullanıcılar değil, e, aynı zamanda hem e, toplu konut projeleri hem de e, ticari yapılar için de e, önemli diyebiliriz, değil mi?
Tabii ya şimdi e, normalde büyük İstanbul'da artık Türkiye genelinde siteler oluşmaya başladı. Bu sitelerde bir güvenlik var. Bu güvenlikle e, şimdi bu sitelerde bu arada güvenlik açığı da şöyle oluşuyor. Şimdi İstanbul'da, Türkiye genelinde biz çok sitelerle irtibat halinde olduğumuzdan biliyorum. on bin, on beş bin, yirmi bin kişinin yaşadığı siteler var. E şimdi baktığınız zaman bu Anadolu'daki birçok ilçeden bile daha büyük Naz Hanım.
Tabii.
Şimdi burada iletişim problemi olduğu zaman ciddi bir güvenlik açığına sebep oluyor. O yüzden diyafon sistemlerinde tekrar bir donanımla, cihazla yenilemek ciddi maliyet oluşturuyor. Biz aslında mobil diyafonu burada çıkardık. Tamamen mobil uygulama üzerinden çalışan bir sistem. Kurulumu hem kolay hem ekonomik bir sistem.
Ekonomik bir sistem. Peki şimdi e, sermaye ve yazılım tarafına gidelim. Çünkü e, yüzde yüz yerli sermaye ve yazılımla geliştiriliyor bu Miafon.
Evet.
Elektronik güvenlik ve diyafon sistemlerinde yerli teknoloji e, üretmenin e, sizce önemi nedir? Yani burada hangi avantajlarını görüyorsunuz?
Şimdi şöyle, bizim e, ekibimiz, serverlarımız dahi Türkiye'de. Yani hem kullanıcı güvenliği açısından bunu tercih ettik. Hem de tamamen bize ait bir ürün olsun istedik açıkçası.
E, yerli olmamızın avantajı şu. Şimdi biz Türkiye'nin en büyük e, teknokenti Bilişim Vadisi'ne kabul edildik. Bizi kabul ederlerken en çok sordukları soru şuydu. Bu ülkeye ithalatta ne faydanız olacak? Biz dedik ki bizim ürünümüzde donanım olmadığı için donanım ithalatını, işte kablo kullanımını, ciddi israfı ortadan kaldıracağız dedik. Ve hakikaten bugün geldiğimiz noktada şu anda kırk binin üzerinde konut kullanıyor bunu e, Naz Hanım. Eğer Miafon kullanmayıp yatırım yapsalardı iki yüz milyonun üzerinde bir masraf yapmaları lazımdı. Biz konut sakinlerini bu masraftan da kurtardık açıkçası.
Evet, şimdi yüksek teknolojili ürünler üretmek kadar aynı zamanda bunları uygun maliyetle sunabilmek de çok önemli.
Evet.
Siz elektronik güvenlik sektöründe bu dengeyi nasıl sağladığınızı düşünüyorsunuz?
Açıkçası biz yeni bir pazar ortaya çıkardık. Ee, ve mobil Diafon diye de bir ismi biz, ismi biz açıkçası çıkardık. Şimdi sektör değişiyor. Şimdi teknolojide hep ben şu örneği veriyorum. Bundan otuz yıl önce baktığımız zaman işte bir yere giderken fotoğraf makinesi alıyorduk yanımıza. Video kamera alıyorduk. İşte hesap makinesi, ajanda, bir sürü cihazı çanta. Geldiğimiz noktada ne oldu? Bu cihazların hepsi ortadan kalktı ve hepsi bir mobil uygulama haline geldi. Şimdi biz dedik ki her şey geliyor ama niye Diafon gelmiyor? Yani bu kadar teknolojinin ilerlediği noktada ve bir cihazı ortadan kaldırıp tüketicilere çok daha ekonomik bir de mobil bir ürün kazandırdık açıkçası.
Hı hı. Peki ithalat oranlarından da bahseder misiniz? Şu anda Türkiye'de elektronik güvenlik sektörünün e, ithalat oranı nedir? İthalat ve ihracat e, tarafına da bakalım.
Maalesef aslında bizim çıkış noktamız bu. Ee, maalesef oran çok yüksek. Yani bunlar, bu ürünlerin çoğunu Çin'den, e, ya şöyle söyleyeyim, yerli üretim aslında çoğunu burada yapanlar da montaj oluyor.
Kaç dolayında mesela?
Devreler Türkiye'de üretilmediği için dışarıdan gelen, yani ya tam e, mamul geliyor ya da yarı, yarı mamul gelip burada montajlanıp o şekilde sunuluyor. E burada ciddi oranda bir ithalata sebep oluyoruz. E, o yüzden bizim çıkış noktamız da bu. E, ithalatı ciddi oranda kendi sektörümüzde düşürmeye başladık.
Evet, yani aslında Miafon'un geliştirdiği bu yerli e, teknoloji e, sektörde dışa bağımlılığı da azaltan bir hamle olarak değerlendirilebilir diye düşünüyorum.
Tabii yani dışa bağımlılığı azalttığı gibi dünyada çok fazla örneği olmadığı için hatta ileride bunu bir ihracat kalemi haline bile getirip biz firmamızı globalde de büyütmek istiyoruz açıkçası.
Evet, peki sektörde ithal ürünlere olan e, bağımlılığı azaltma hedefiyle Miafon olarak çalışmalarınız var mı?
Ee, var. Biz daha çok kullanıcıya ulaşmaya çalışıyoruz ki çünkü şöyle, şimdi e, binalardaki diyafonlar çok hızlı bir şekilde bozuluyor Naz Hanım. Yani şimdi bir binanın ömrü kırk yıl. Ama baktığınız zaman diyafon dört beş yılda arıza çıkarmaya başlıyor. Ortalama ben şöyle örnek veriyorum. on üç yıl dayansa on üç yıl sonra sistemi komple yenilemeniz gerekiyor. Yani bu ne demek? kırk yıllık bir binada ortalama üç kez diyafonu yenilemeniz gerekiyor. Ya biz diyoruz bu kadar ithal ürüne gerek yok. Biz bunu mobil yüzde yüz yerli sermayeyle bir sistemden yenileyelim. Ki biz bir de şöyle yapıyoruz. Hiçbir şekilde satış yapmadığımız için aylık cüzi abonelik bedelleriyle yapıyoruz. Site yönetimlerin cebinden şöyle söyleyeyim, para çıkmadan sadece bir sözleşmeyle sistemi de kuruyoruz onlara.
Sistemi kuruyorsunuz ve aslında e, o kendisi yenileniyor, değil mi?
Tabii e, abonelik gibi on iki ve yirmi dört aylık sözleşmeler yapıyoruz. E, hiçbir şekilde, bir de bizim şöyle bir özelliğimiz var. Biz dünyada bunu çok az firma yapıyor. Tamamen ücretsiz bakım ve servis veriyoruz. Ürünümüze çok güveniyoruz. Teknolojik olduğu için uzaktan çoğu problemi çözebiliyoruz. Aslında biraz onun avantajını da kullanıyoruz. E, bir tüketicinin de çok hoşuna gidiyor.
Öteki türlü Diafon'a bir servis çağırmaya kalksanız üç günden önce randevu alamıyorsunuz. Bir de geldiği zaman sizden para talep ediyor. Bir de bizim e, bu taraftan bir artımız var.
Artınız var. Peki Hulusi Bey, aslında sizin artınız e, sürdürülebilirlik ve enerji tüketimi konusunda da e, karşımıza çıkıyor. Bunların hepsini konuşacağız. Bir dakikalık aramız var. Aranın ardından birlikteyiz. Değerli izleyenler, Parlak Fikir programına devam ediyoruz. Elektronik güvenlik sektöründe lider olan bir markayı bugün ağırlıyoruz. Miafon Teknoloji Kurucu Ortağı Hulusi Şirikçi ile sohbetimize devam edelim. Hulusi Bey, programı kapatmadan, daha doğrusu araya gitmeden önce dedim ki siz enerji dönüşümü ve sürdürülebilirlik konusunda bir fark yaratıyorsunuz. Burada hangi yenilikçi çözümleri görüyoruz biz Miafon Teknoloji özelinde?
Şimdi Miafon Teknoloji'de tamamen donanım olmayan bir sistemi görüyoruz. Ee, aslında enerji ve biraz doğayla ilgili de bahsetmek istiyorum. Şimdi daha önceki eski tip geleneksel sistemlerde e, yenilendiği zaman ciddi bir elektronik atık oluşuyordu. Ciddi bir kablolamadan dolayı hem maddi e, bir külfet oluşturuyordu, aynı zamanda çevreye bir zarar veriyordu. Şimdi biz hiçbir e, çok minimum oranda kablolama kullandığımız ve herhangi bir donanım kullanmadığımız için aslında çevreye duyarlı bir projeyizdi. Biz bir ara açıkçası oturup hesabını yaptık. Yani kullanıcılar şu ana kadar Miafon değil de normal cihaz taksaydı e, kablo metrajları binlerce metre değil kilometrelerle e, kıyaslanabiliyordu Naz Hanım. Bu açıdan çok e, çevreye de e, duyarlı bir projeyiz. E, herhangi bir elektronik atığa ya da bir çevre kirliliğine sebep olmuyoruz.
Aynı zamanda maliyet ve zaman tasarrufu tarafı da var değil mi? Biraz oraya da değinin lütfen.
Tabii. Tabii. Mesela şimdi biz bin dairelik bir site eğer Diafon kurdurmak istese en az üç ay süre al- alıyor.
Hı hı.
Neden? Her daireye kablo çekiliyor ve her dairenin içerisine girip bir tadilat yapılması gerekiyor. Eski cihaz sökülüp yenisi takılacak. E bunu o üç ay sürede e, yaptığını varsayarsak bizim bunu yapmamız maksimum bir gün sürüyor.
Evet, peki e, güvenlikten ödün vermeden nasıl bu çözümleri e, sağlıyorsunuz diye sormak istiyorum. Çünkü şimdi akıllı binaları konuşuyoruz. E, bir tarafta e, nesnelerin interneti var. Bu ekosistemde de e, daha doğrusu bu ekosistemde bu çözümlerle entegre olabilen çözümler üretmek de zordur diye tahmin ediyorum. O denge nasıl sağlanıyor?
Şimdi şöyle, zaten biz şu sloganla çıkıyoruz. Eğer bir e, sitede veya apartmanda zaten Diafon çalışmıyorsa bu bir güvenlik açığıdır.
Hı hı.
Yani bunun sağlıklı bir şekilde çalışması lazım. Şimdi misafiriniz geldiği zaman işte meşhur sosyal medyada bir örnek vardır. Polis kamu spot amaçlı deneme yapıyor. Zile basıyor. Kim o diyorlar. Polis diyor ki hırsız ve teyzemiz zile basıyor, açıyor. Şimdi bu aslında çok e, trajik bir, trajikomik bir örnek.
Tabii.
Şimdi bunun olmaması lazım. O iletişimin düzgün sağlanması lazım. Dediğim gibi büyük sitelerde yaşıyoruz artık. Burada yüzlerce konut var. Bu güvenliğin sağlanması lazım. İkinci olarak bize kullanıcılarımız da soruyorlar. Siz diyorlar bizim güvenliğimizi nasıl sağlıyorsunuz? Biz mobil uygulamamızın altyapısını bir banka mobil uygulaması kadar asgari düzeyde güvenli olacak şekilde e, tasarlıyoruz. Çünkü kullanıcıların bilgileri bize emanet.
Onun dışında datamızı korurken de şuna çok dikkat ediyoruz. Biz matrix dediğimiz çapraz yöntemle dataları tutuyoruz. Yani biz mesela e, kullanıcılardan sadece kayıt amaçlı e, blok adı, daire numarası, isim, soyisim ve G S M numaralarını alıyoruz. Ama sistemde biz bunu bu şekilde saklamıyoruz. Hepsini ayrı ayrı yerlerde sakladığımız için ismi ayrı yerde, blok adı yerde, G S M numarası ayrı yerde kesinlikle kullanılabilir bir data halinde tutmadığımız için e, kullanıcılarımızın bütün datalarını da güvenli olarak saklıyoruz.
Evet, e, şimdi Hulusi Bey, bu mobil e, Miafon hakikaten çığır açıcı bir ürün dedik. Ancak e, dört yıl önce siz şirketi kurdunuz ve şirketi kurmanızla birlikte aslında bu ürünü de piyasaya e, sürdünüz. Piyasaya sürdüğünüzde e, yurttaş, tüketici nasıl karşıladı? Yani o benimsenme kolay oldu mu, uyum süreci?
Tabii o çok zor bir şey.
Hı hı.
Yani biz aslında
Ya o süreçte e, en zorlandığınız e, unsurlara değinelim istiyorum. Çünkü hakikaten o teknoloji, işte dediğiniz gibi insanların merak ettiği, siz bizim güvenliğimizi nasıl sağlıyorsunuz? İşte bir taraftan e, aslında e, tüketiciye de müşteriye de çok büyük bir olanak sağlıyor. Çünkü telefon üzerinden işte kapıyı açma ve gelen kişiyi görme imkanı da sağlıyorsunuz, değil mi?
evet. Ya şimdi ürünümüz aslında bu kadar pratik ve ekonomik olmasına rağmen ilk pazara giriş hiç kolay olmuyor. Ee, şimdi insanların önüne teknolojik yeni bir ürün sunduğunuz zaman biz de tabii Miafon olarak yeni bir markayla çıkmıştık. Şimdi marka bilinirliği de yoktu ilk çıktığımızda.
Evet.
Ee, ondan sonra aynı zamanda hiç bilmedikleri bir ürünle önlerine çıktık. Tabii ilk başta biraz tepki aldık. Ya bu ürün nasıldır, güvenli midir, değil midir? Mesela ilk başta bizim markamızı bilmiyorlardı. Biz isim koyarken o kadar araştırdık ama mesela bir yerde İsveç'teki bir fonla aynı isme sahipmişiz. Bir yerde tepki aldık. Ya bunlar İsveçliler, bilgimizi alıp kaçacaklar gibi. E, halktan bazen böyle tepki alabiliyorsunuz. Ama zamanla ürünü kullandıkça ve biz markamızı daha da tanıttıkça güvenilirliği arttı. Yani şöyle söyleyeyim, bugün dördüncü yılın sonunda geldiğimiz noktada artık biz çok fazla reklam yapmıyoruz. Konut sakinleri, hatta e, site güvenlikleri ve personelleri diğer siteleri tavsiye ederek bizi çağırıyorlar. E, ciddi bir marka bilinirliğimiz de oluştu.
Ciddi bir tüketici sadakati de oluşturdunuz, değil mi?
Evet, sadakatle başladı. Mesela sözleşmeleri söylemiştim, on iki yirmi dört ay e, olarak yapıyoruz. Bunların hepsi yenilenmeye başladı. E, artık insanlar uygulamayı e, ve sistemi kabul etmeye de başladılar. Tabii zorlu bir süreçten gel, güzel bir noktaya geldik şu anda.
Evet, şimdi e, tüketiciler elektronik güvenlik çözümlerinde artık e, yalnızca güvenliğe değil, e, aynı zamanda estetiğe de önem veriyorlar. İşte e, kolay kullanıma sahip olması da o cihazın çok önemli. Peki bu değişen beklentilere yanıt vermek sizin için kolay oldu mu ilk başta?
Şimdi e, bu tabii kolay değildi ama ilk başta biz başlarken şunu e, baz aldık. Uygulamamız dedik çok geniş kesim tarafından kullanılacağı için basit ve kullanıcı dostu olsun istedik.
Hı hı.
Yani bir uygulamamız açıldığı zaman her yaş kesimi çok daha rahat kullanabilsin istedik. Orada mesela şöyle bir soruyla karşılaştık Naz Hanım. E ben akıllı telefon kullanmıyorum, tuşlu telefon kullanıyorum, ne yapacağım? Biz onun için de bir çözüm geliştirdik. Dedik ki yaşlılarımız olabilir, kullanmak istemeyenler olabilir. O durumda sistem sizin uygulama yüklemediğinizi görüyor ve sizi iki yüz on altılı sabit bir numaradan arama geliyor. Ve bu vasıtada sesli olarak hem güvenlikle konuşabiliyorsunuz, hatta kare tuşuna basıp binanızın kapısını bile açabiliyorsunuz.
Sonra biz bunu bir tık daha ileriye taşıdık. Dedik ki uygulaması kurulu ama interneti olmayan kullanıcıyı da sistem anlasın, ona da ulaşsın. Eğer internetiniz yoksa gene aynı dediğim sistemden size sistem ulaşıyor ve kapınız ve güvenliğinizle konuşmak için e, sizden iletişime geçiyor.
Evet, siz aslında A'dan Z'ye e, yaş da fark etmeksizin, aynı zamanda bu teknolojiye uyum da e, çok fark etmeksizin diyelim, e, o hizmetleri sunabilecek bir düzen oluşturmuşsunuz, değil mi? Ve aynı zamanda Bilişim Vadisi'nde de e, yer alıyorsunuz.
Evet.
Peki Bilişim Vadisi'nde yer almanızın Ar-Ge çalışmalarınıza nasıl bir katkısı olduğunu düşünüyorsunuz?
Şimdi biz iki bin yirmi yılının Aralık ayında ilk resmi olarak şirketimizi kurduk.
Hı hı.
iki bin yirmi birin Ocak ayında da Bilişim Vadisi'ne kabul edildik. Gerçekten Bilişim Vadisi Türkiye'nin en büyük teknokenti ve bu ekosistem, yani startup ekosistemi açısından çok büyük bir fırsat. Bize çok ciddi faydaları oldu. Orada hakikaten güzel bir ekosistem var, çok ciddi firmalar var. Ve size hem mentörlük olarak, hem yazılım desteği olarak, hem ekip pazarlama olarak ciddi desteğini gördük. Oradaki firmalarla iletişimlerimiz güzel oldu. Hala bu arada Bilişim Vadisi'nde ofisimiz devam ediyor.
Hı hı.
Ekosistemin içinde bulunduğunuz zaman iyi bir teknokentte olmanızın da ciddi bir artıları oluyor. E, Bilişim Vadisi tekno e, kentlerin gerçekten en büyüğü. E, biz de bu konuda ciddi faydalarını gördük Naz Hanım.
Hı hı. Peki sizce global pazarda rekabet edebilmek için hangi avantajları e, öne çıkarabilir Türkiye'deki elektronik e, güvenlik sektör oyuncuları?
Şimdi Türkiye, e, ben şimdi Bilişim Vadisi'ndeki firmaları tabii biz mesela şu an medyada görüyoruz. Hakikaten Türkiye savunma sanayinde e, ve teknolojide iyi bir noktada görünüyor. Ama hakikaten ben arka planında, Bilişim Vadisi'nde işte diğer programlara katılıyoruz, firmalarla tanışıyoruz. E, arkadan böyle gümbür gümbür güzel bir e, firmalar geliyor Naz Hanım. Yani Türkiye teknoloji olarak ciddi atılımda ilerliyor. E, sadece yeni başlıyor. Firmaların kendilerini tanıtmaları, bu ürünleri daha iyi anlatmaları gerekiyor. E, bu konuda Türkiye'nin ben çok büyük çığır açacağını düşünüyorum. E, çünkü hem bizim e, bu B iki C dediğimiz, yani direkt müşteri olarak bazı ürünleri görüyoruz ama arka planda altyapı hazırlayan firmaların çoğunu göremiyoruz. Ama gerçekten e, güzel bir girişimci sistemi, e, güzel bir gençlik yazılımla beraber e, çok güzel geliyor.
Peki yakın gelecekte e, güvenlik sektörünü böyle dönüştürle, dönüştürebilecek, değiştirebilecek e, bir e, oyun değiştirici e, bir teknoloji veya yaklaşım öngörüyor musunuz Hulusi Bey?
Ya şöyle kısa zamanda e, değil ama zamanla değişecek.
Hı hı.
Şimdi biz ilk aslında bu teknoloji ekosistemine girdiğimizde bize şöyle demişlerdi. Ya bundan on yıl sonra baktığınız zaman şu anki mesleklerin yüzde yetmişi olmayacak denmişti. Şimdi biz bunu düşün, ilk bunu duyduğumuzda şöyle düşünüyorsunuz. Ya yüzde yetmiş olmayacak, yüzde yetmiş işsiz mi kalacak? Hayır. yüzde yetmiş farklı sektörlere geçecek. Şimdi bakıyoruz mesela biz e, bu sektördeki birçok oyuncunun, birçok personelin aslında görev yerlerini değiştirdik. E, ve farklı ihtiyaçları karşıladık. E şimdi zamanla yeni gelen teknolojiler de hakikaten hem istihdamı, hem ekonomiyi hem de bu konudaki e, birçok e, oyuncunun yerlerini değiştirecek.
Değiştirecek ve aslında farklı değerlere sahip olan Yani insanlar ön plana çıkacak değil mi istihdam piyasasında?
E tabii ya şimdi mesela e, bu güvenliklerin işini daha kolaylaştırıyor. E şimdi aynı zamanda sitelerin maliyetlerini düşürmeye sebep oluyor. Şimdi e, biz teknoloji geliştikçe bazı sektörleri, bazı meslekleri belki yok edeceğiz ama onun yerine yeni meslekler gelecek.
Yeni meslekler çıkacak, evet.
Tabii. Yani,
Peki önümüzdeki beş yıl için büyüme hedefleriniz neler?
e, önümüzdeki beş yıl içerisinde e, biz şu an kırk bin konutu geçtik. E, ve şu an Türkiye genelinde aşağı yukarı on dört ile ulaştık. Önce bir kere Türkiye'de biraz daha büyüyelim istiyoruz. Ondan sonra da bu ürünümüzü biz globale taşıyalım. Şimdi mesela kullanıcı deneyimi olarak biz e, İngilizce ve Arapça gibi dilleri ekledik. Bunu ne yapıyoruz? İleride global için aslında altyapı hazırlıklarımıza başladık. İşte Körfez ülkeleriyle başlayıp e, globale taşıyıp bu markamızı hem e, Türkiye, e, bu Made in Türkiye <laughs> olarak e, daha da globale yaymak istiyoruz.
Yani yeni pazarlara açılma planlarınız var.
Tabii.
Körfez ülkeleri başta diyebiliriz.
Tabii. Ya şimdi bizim gibi bütün teknoloji firmalarının o bahsettiğim şekilde ithalatı düşürmesi, ondan sonra da ihracatı nasıl arttırır yönünde çalışmalar yapması lazım ki Türk ekonomisi daha hızlı e, ilerleyebilsin, daha iyi bir yere taşınabilsin.
Peki geliştirmeyi planladığınız yeni nesil teknolojiler var mı?
E, aslında bir tane yeni geliştirdiğimiz bir ürünümüz var. E, biz bunu da açıkçası kullanıcıların istekleri doğrultusunda ilerlettik. Bir de biz akıllı plaka tanıma sistemi geliştirdik Naz Hanım. E, bu da aslında dünyada örneği yok. Yani Türkiye'de zaten yok. E, araçlarınız, evet, neden akıllı?
Akıllı plaka tanıma sistemi. Biraz açalım mı?
Şimdi aracınız siteye veya garajınıza girip çıktığı zaman sistemimiz bildirim atıyor. Aracınız siteye girdi, aracın siteden çıktı şeklinde. Şimdi bunu biz niye yaptık? Bir güvenlik açığı keşfettik. Bu bizim birebir şahit olduğumuz bir olay ve haberlerde birçok yerde çıkıyor. Şimdi büyük sitelerde aracınızın plakasını kopyalayıp siteye giriş yaparaktan içeride bir hırsızlık olayı gerçekleştirebiliyorlar. Şimdi buna sistem herhangi bir engel e, tanımıyor. Neden? Plaka zaten kayıtlı. Sadece gidip bir plaka yaptırıp yapabiliyorsunuz. Biz buna engel olsun diye. Şimdi siz aracınız buradayken bir anda telefonunuza bildirim geliyor. Aracınız siteye girdi diye. Anında bizim mobil uygulamamız, yani mobil diyafon uygulamamız üzerinden güvenliği arıyorsunuz. Ya ben buradayım, ben tatildeyim, aracım nasıl da girdi deyip güvenliği uyarıyorsunuz. Böyle de yeni bir sistemde geliştirdik.
Böyle bir dolandırıcılığın önüne geçmek için bu sistemi geliştirdiniz.
Tabii bu güvenlik açığını kapatmak için.
Güvenlik açığını.
Yani plakanız kayıtlı, içeri giriyor ama sizin plakanızı kaydedebilirler. Bu güvenlik açığını da e, açıkçası Türkiye'de de ilk biz kapattık. E, bunu da ürünümüz de yakın zamanda piyasada, bunu da mesela daha fazla yaymak istiyoruz.
Yakın zamanda piyasada henüz e, faaliyet göstermiyorsunuz bu alan.
Başladı, biraz kullanılmaya başladı ama daha da yayacağız.
Başladı. İlgi nasıl peki Hulusi Bey? İlgi nasıl?
İlgi güzel, insanların hoşuna gidiyor. Biz bu da bunu aynı zamanda daha verimli, yani bulut üzerinden çalışan bir sistem olarak geliştirdiğimiz için daha da gene ekonomiyi herhangi bir donanım ihtiyacı duymadan çalıştırabiliyoruz. Bu da tabii site yönetimlerine ve kullanıcıların hoşuna gidiyor.
Hoşuna gidiyor. Peki çok teşekkürler Hulusi Bey. Çok keyifli bir programdı.
Rica ederim.
Değerli izleyenler, Parlak Fikir'i noktalıyoruz. Mia Te- Miafon Teknoloji kurucu ortağı Hulusi Şirikçi bizimleydi. Kısa bir aramız var, ardından birlikteyiz.